Akıllı Evime hoş geldiniz. Akıllı Evim YouTube kanalımızda evinizi teknolojiyle buluşturmanın en pratik yollarını keşfedecek ve ev otomasyon sistemlerinin tüm inceliklerine hakim olacaksınız. Hayatınızı kolaylaştıracak ipuçları, detaylı incelemeler ve yepyeni teknolojilerle her gün daha akıllı bir ev inşa etmeye hazır olun. Alexa ile aydınlatma kontrolü, evinizin atmosferini kolayca değiştirmenin ve enerji yönetimini optimize etmenin etkili bir yoludur. Akıllı ampuller veya akıllı ışık anahtarları gibi cihazlarla Alexa üzerinden ışıklarınızı sesli komutlarla ya da uygulama yardımıyla kontrol edebilirsiniz. İşte Alexa ile aydınlatma kontrolünün detayları. Başlangıç olarak Alexa ile uyumlu bir akıllı aydınlatma sistemi edinmeniz gerekiyor. Bu akıllı ampullerden, ışık şeritlerinden veya duvara monte edilebilen akıllı anahtarlardan oluşabilir. Popüler markalar arasında PhilipsHue, T P-Link, Nanoleaf ve LIFX bulunur. Bu cihazlar Wi-Fi veya özel bir hub kullanarak Alexa ile iletişim kurar. Akıllı ampul veya anahtarınızı kurduktan sonra Amazon Alexa uygulamasını açarak cihazı eklemeniz gerekir. Uygulama içindeki cihazlar sekmesinden yeni bir cihaz ekleme seçeneğini seçin. Akıllı aydınlatma cihazınızı Wi-Fi ağına bağladıktan sonra Alexa uygulaması cihazı otomatik olarak algılar ya da birlikte gelen Q R kodu tarayarak eşleştirme yapabilirsiniz. Başarılı bir eşleştirme işleminden sonra ışıklarınızı kolayca tanıyabileceğiniz bir isim vererek salon lambası veya mutfak ışıkları gibi düzenleyebilirsiniz. Alexa'nın en büyük avantajlarından biri sesli komutlarla aydınlatmayı kontrol edebilmenizdir. Örneğin Alexa salon ışıklarını aç, Alexa mutfak ışıklarını kapat ya da Alexa yatak odası ışıklarını yüzde elliye kıs gibi komutlarla aydınlatmanızı yönetebilirsiniz. Ayrıca akıllı ampuller renk değiştirme özelliğine sahipse, Alexa oturma odasını mavi yap gibi komutlarla renkleri değiştirebilirsiniz. Bu özellik özellikle özel etkinlikler ya da rahatlatıcı bir ortam yaratmak istediğinizde oldukça işe yarar. Alexa uygulaması aydınlatmanızı otomatikleştirmenizi de sağlar. Belirli saatlerde ışıkların açılıp kapanmasını programlayabilir ya da gün doğumu ve gün batımına göre otomatik bir rutin oluşturabilirsiniz. Rutinler özelliği sabahları ışıkların yavaşça yanarak uyanmanıza yardımcı olurken, gece belirli bir saatte kapanarak enerji tasarrufu sağlar. Ayrıca eve geldiğimde ışıkları aç gibi konum tabanlı otomasyonlar da kurabilirsiniz. UzaktanKontrol özelliği Alexa'yı diğer aydınlatma çözümlerinden ayıran önemli bir faktördür. Alexa uygulaması sayesinde evde olmadığınızda bile ışıklarınızı kontrol edebilirsiniz. Örneğin seyahatteyken evinize bağlı ışıkları açıp kapatarak evde biri varmış izlenimi yaratabilirsiniz. Bu hem güvenlik açısından faydalı hem de evinizin daha akıllı bir şekilde yönetilmesine yardımcı olur.
Alexa ile aydınlatma kontrolü diğer akıllı ev cihazlarıyla entegre çalışabilir. Örneğin, film modu adında bir rutin oluşturup ışıkların kısılmasını, televizyonun açılmasını ve perdelerin kapanmasını sağlayabilirsiniz. Bu tür kombinasyonlar hem konforu artırır hem de teknolojiyle yaşamı bir adım ileriye taşır. Alexa ile aydınlatma kontrolü evinizde rahatlık ve verimlilik sağlar. Sesli komutlar, otomasyonlar ve uzaktan erişim gibi özelliklerle aydınlatmanızı hem işlevsel hem de estetik bir şekilde yönetebilirsiniz. Bu sistem, modern yaşamın gereksinimlerine cevap veren ideal bir akıllı ev çözümüdür. Videomuzu beğendiyseniz yorumlara hangi cihazın nasıl kontrol edileceğini görmek istediğinizi yazın. Hızlıca o cihaza özel yeni bir video çekip paylaşacağız. Benzer içerikler için kanala abone olmayı unutmayın. Hem destek olmuş olursunuz, hem de yeni videolarımızdan anında haberdar olursunuz. Yorumlarınızı ve aboneliklerinizi sabırsızlıkla bekliyoruz.